Hep birlikte daha güçlü adımlar atacağımıza, birlikte sürdürülebilir bir saygı ve saygıyla selamlıyorum. Her iki kuruluşa da ve Türkiye'ye.
Geliştirdik biz lisans öğrencileri için. Daha sonra neden bunu yüksek lisansı olarak yapmayalım? Online toplantılar oldu çok fazla. Sadri Bey'i de anmak istiyorum burada. Çünkü Doktor Canan Aykut Bingöl'e devrediyorum ve KalDer'e tekrar teşekkür ediyorum.
Yeditepe Üniversitesi olarak her zaman sektörle işbirliklerimiz birçok alanda aslında devam ediyor. Sizlerle de kalite yönetiminde Yeşim Hocam'ın da söylediği gibi uzun bir süredir birlikte yol alıyoruz. Kalite yönetiminin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bunu özellikle Türkiye'de KalDer eğitim açısından çok önemli bir role sahip ve uzun yıllardır bu rolü üstlenmiş durumda. Bizimle birlikte bu yolda birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Yeni işbirliğimizi yaklaşık otuz yıldır eğitim hayatında bizler gibi sürdürülebilir başarıyı amaç edinmiş Yeditepe Üniversitesi ile yapmanın heyecanı ve gururu içerisindeyiz.
Bir kare de buraya bakarken alabilir miyiz lütfen?
Üniversitelerle olan yaptığımız işbirlikleri e, kurumlardan biraz daha farklı. Biz çünkü aynı zamanda Atatürk e, beraber savaştığı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bırakmadı. Türkiye Cumhuriyeti'ni gençliğe emanet etti.
Ee, özellikle üniversitemizde sektör ve üniversite işbirliği açısından e, bu tür e, birliktelikler e, bizim için, öğrencilerimiz için çok çok önemli. E, KalDer, e, kalite yönetimi e, yönünden e, eğitimleriyle ve gençlere e, katkılarıyla çok uzun yıllardır e, Türkiye'de hizmet veren bir e, kuruluş. E, ve uzun yıldır, yıllardır da biz onlarla aslında birlikte çalışıyoruz. Daha önce sertifika programlarımız da vardı. E, bunu bugün e, çok daha ileriye götürerek bir yüksek lisans programına dönüştürdük. Bu yüksek lisans programımız hem öğrencilerimiz hem öğrencilerimizin dışında dışarıdan gelecek katılımcılarla birlikte hem araştırma hem kalite yönetimini geliştirmek açısından aslında bir önemli bir açılım olacaktır.
Ve burada hem biz yöneticilerin geliş, yetiştirilmesinde, öğrencilerimizin farkındalığının gelişmesinde önemli olacağını düşünüyoruz. Kalite yönetimi artık bu geldiğimiz dünyada sistemlerin verimli, sürdürülebilir olması ve memnuniyet açısından çok önem taşıyor ve değişimin de kontrolü açısından, yönetimi açısından yine çok önem taşıyor. Ve biz bu işbirliğiyle öğrencilerimize bu katkıları vereceğimizi ve bu yönde insan kaynağı oluşturacağımızı düşünüyoruz.
Bu işbirliği çok değerli. Özellikle bir üniversiteyle işbirliği yapmak çok değerli. Çünkü bu aracılıkla hem kurumlara hem de geleceğin yöneticileri, öğrencilerimize iletişim kuruyoruz. Şey gibi düşünün, kalite yönetim sistemi mutlaka eğitim kurumlarında klasik şekliyle veriliyor. Bizim ne farkımız var? Hani biz nasıl telefona güncelleme geliyor, onun gibi yaşayan bir organizma yönetim sistemleri, ne liderlik eskisi gibi, ne çeviklik eskisi gibi her şey değişiyor. Bizim Avrupa Kalite Yönetim Vakfı E F Q M lisansıyla yaptığımız eğitimlerde işte bu günceli, bu güncel yönetim şeklini yıkıcı düşünceden tutun da her seviyede liderliğe kadar farklı farklı şekilde aynı konuları gelecekte yöneticilik yapacaklar, yapacak kişileri yetiştirmek için bir araç olarak görüyoruz. Ve bu işbirliğini çok değerli buluyoruz. Burada hem Yeditepe Üniversitesi'nin öğretim üyeleri hem de Kalder'in lisanslı eğitmenleri birlikte çok güzel bir iş çıkaracaklar. Yeditepe Üniversitesi zaten beş yıldır bu programın bir şekilde içinde. Bugün bir imzayla bunu daha formal bir hale getiriyoruz ve uzun soluklu bir sözleşme imzalıyoruz. Bizler zaten rehberlik olarak burada bulunuyoruz. Her zaman Yeditepe Üniversitesi'nin yanı başında olacağız ve birlikte yürüyeceğiz. Umuyorum E F Q M e, e, yıldızlarını da Yeditepe Üniversitesi çok yakın bir zamanda toplayacak. Ülkemizde toplaması yetmeyecek. Bu üniversiteye Avrupa e, büyük ödülünü almak yakışır. O günleri hep birlikte görmek umuduyla.
Kimdeyiz? Nereye bakıyoruz?